Temel geometrik kavramlar ve çizimler. Geometri, şekillerin özelliklerini inceleyen matematik dalıdır. Temel geometrik kavramlar, geometrinin temelini oluşturur. Bu kavramları öğrenmek, geometrinin diğer kavramlarını ve teoremlerini daha iyi anlamamızı sağlar. Doğru, doğru parçası ve ışın. Doğru. Her iki yönde de sınırsız olarak uzayabilen, noktalardan oluşan düz çizgilere doğru denir. Doğrular, üzerinde işaretlenen farklı iki nokta büyük harflerle adlandırılarak C D biçiminde sembolle gösterilir. Örnek, C ve D noktalarını birleştiren doğruya C D doğrusu denir. Doğru parçası. Bir doğru üzerinde bulunan farklı iki nokta ve bu noktalar arasında bulunan sınırlı kısma doğru parçası denir. Doğru parçaları, uç noktaları büyük harflerle adlandırılarak, A B biçiminde sembolle gösterilir. Örnek, A ve B noktalarını birleştiren doğru parçasına, A B, doğru parçası denir. Işın. Bir başlangıç noktasından belli bir yöne doğru sınırsız olarak uzayan ve noktalardan oluşan düz çizgilere ışın denir. Işınlar, başlangıç noktası ile üzerinde işaretli bir nokta ile adlandırılır. Sembolle gösterilirken önce ışının başlangıç noktası, sonra da üzerinde işaretlenen nokta yazılır, başladığı noktanın soluna sembolü konulur. Örnek, A noktasından B noktasına doğru uzanan ışına, A B ışını denir. Doğruların birbirlerine göre durumu. Aynı düzlemde bulunan iki doğrunun birbirine göre üç farklı durumu vardır. Yıldız paralel doğrular, aynı düzlemde bulunan ve birbiriyle kesişmeyen doğrulara paralel doğrular denir. Paralel doğruların birbirlerine uzaklıkları değişmez. Yıldız kesişen doğrular, aynı düzlemde bulunan ve bir noktası ortak olan doğrulara kesişen doğrular denir. Yıldız çakışık doğrular, aynı düzlemde bulunan ve tüm noktaları ortak olan doğrulara çakışık doğrular denir. Paralel doğruların sembolü, P R, S T. Kesişen doğruların sembolü, A B kesişim C D. Çakışık doğruların sembolü, M N eşittir P R. Bir noktanın diğer bir noktayı göre konumu. Bir noktadan diğer bir noktaya doğru yukarı, aşağı, sol ve sağ olmak üzere dört yön vardır. Bir noktanın diğer bir noktaya göre konumu bu yön ifadeleri kullanılarak belirtilir. Örnek, E noktası, B noktasının beş birim sağında ve üç birim yukarısındadır. Temel geometrik kavramlar, geometrinin temelini oluşturur. Bu kavramları öğrenmek, geometrinin diğer kavramlarını ve teoremlerini daha iyi anlamamızı sağlar.